Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde hotspot'un nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. Bunun için öncelikle ben masa üstünde bir hotspot klasörü oluşturdum ve bunun içerisine resimler attım. Burada yapacağımız şey şu. Burada Türkiye haritasında örneğin Erzurum, Ankara, İstanbul ya da İzmir'e bir hotspot alanı oluşturacağız. Buralara tıkladığımız zaman buralara ait resimler görünmesini istiyorum. Tabii ki bunu böyle resimler klasörüne atarsak daha güzel olacak. Resimler dedim ve bu 4 tane fotoğrafı 5 tane kesip resimlerin içerisine atıyorum. Daha sonra Dreamweaver programını çalıştırdım. Site, new site dedim ve buradan hotspot, yani bölgesel anlamında belirli bir bölgeyi seçtiğimiz için bu isim verilmiş zaten. Masa üstünden hotspot klasörünü seçiyorum ve buraya kaydet diyorum. Advanced Setting panelinden resimler buradaydı ve kaydet deyip bunu kaydediyorum ve gördüğünüz üzere buraya resimler gelmiş durumda ve buraya boş bir HTML sayfası oluşturuyorum. Şimdi burada design paneline ben bir Türkiye haritası resmi koymak istiyorum. Bunun için öncelikle layout panelinden bir div koyalım. Bunu koymazsanız da olur. Yani bunun herhangi yapacağımız işle bir ilgisi yok. Ben sadece daha düzgün görünsün diye koyacağım ve bu divin adı da içerik divi olsun ve OK diyorum ve buraya bir div yerleştirdim ve yazısını ne yapıyorum burada? Yazıyı silip bu divin içerisine arkadaşlar Türkiye haritası resmini koyalım. Common panelinden imaja tıkladım. Resimlerim buradaydı ve buradan ben Türkiye haritasını seçiyorum. OK diyorum ve OK deyip resmimi buraya yerleştirdim. Şimdi bu resim üzerinde ben şu alt maps kısmında gördüğünüz üzere işte rectangle, dikdörtgen, oval ve herhangi bir hotspot şekli, poligon, hotspot seçebilirsiniz. Ben burada örneğin dikdörtgen seçmek istiyorum ve burada Erzurum'un burayı işaretliyorum. Evet. Daha sonra bir tane daha seçiyorum. Ankara'yı işaretliyorum. Bir tane daha isterseniz yuvarlak seçelim. Farklı olsun. İzmir'i seçiyorum. Yani şuraya tıklandığı zaman. Ve buradan da bir tane daha tıklayalım. İstanbul'u seçelim. Bu da şu olsun mesela. İstanbul'u seçerken de Şöyle çizebiliyoruz arkadaşlar. Mesela şu alanın tamamı seçildiği zaman diyebiliriz. Evet. Bu böyle şimdilik kalsın. Şimdi ben burada şöyle bir şey yapacağım. Bunu kaydediyorum. Ctrl S deyip buraya index, yani burası ana sayfa olduğu için index html dedim. File new'den yeni bir HTML oluşturdum. Buraya sadece bir resim koyacağım. O da örneğin Ankara ve bunu da ben Ctrl S Ankara olarak kaydedelim. Ankara HTML ve tekrar yine bir HTML dosyası ve tekrar buna bir resim koyuyorum. Buraya da Erzurum çift resmi Ctrl S diyorum. Tabii ki resmin boyutlarını siz ayarlayabilirsiniz. Ben şimdilik herhangi bir özen göstermedim. Onları siz kendiniz duruma göre ayarlayabilirsiniz. Ve buraya İstanbul resmini koyalım ve bunu da Ctrl S deyip İstanbul HTML olarak kaydettim. En son arkadaşlar İzmir'i koyacağım ve burada İzmir'den bir görüntü aldım ve Ctrl S deyip İzmir diyorum ve kaydediyorum. Gördüğün gibi Ankara, Erzurum, İstanbul ve İzmir olarak 4 tane HTML sayfasını ben buraya oluşturdum. Bunu zaten sen şuradan da görebilirsin ve indeks sayfama geri dönüyorum. Oluşturduğum bu hotspot alanlarına şimdi bir ilişki kuracağım. Nasıl? Örneğin Erzurum hotspot'unu seçtikten sonra Windows'tan Behaviors, yani davranışları etkin yapıyorum. Burada bir davranış koyacağım bu hotspot'a. Diyorum ki buraya bir artı Behaviors ekle diyorum, davranış. Ne yapsın? Open Browser Windows. Yeni bir Windows browser açsın, yeni bir sayfa. Çünkü ben hepsini farklı sayfalara yaptım. URL'yi seç diyor. Erzurum'a git diyorum burayı açtığı zaman. Şimdi bana diyor ki bu pencere boyutları ne olsun? Pencereleri boyutlandırabilirsin. Örneğin ben 500'e 500'lük bir pencere aç diyorum. Ve OK diyorum. Şimdi buraya on mouse over geldi. Yani mouse üzerine geldiği zaman open Windows, şu pencereyi aç demek istedim. Ve ben aynısını Ankara için yapacağım. Buraya da bir davranış ekliyorum ve Open Browser Windows diyorum. Burada diyorum ki git burada bana Ankara'yı ne yap? Aç. Yine boyutlar 500'e 500 olsun. Bunu ben şimdilik kafaya göre yaptım. Bunu sen istediğin gibi ayarlayabilirsin. Bu çok önemli değil. OK dedim. Yine mouse üzerine gelindiği zaman açılsın dedim. Aynısını İzmir'e yapacağım. İzmir'e bir davranış ekliyorum. Ve bu davranışta da İzmir HTML'yi açmasını istiyorum ve yine 500 ve 500 genişlik yükseklik ayarını verdim. Yine mouse üzerine gelindiği zaman ve İstanbul'a gelip yine bir davranış ekliyorum. Buraya da İstanbul fotoğrafı gelsin istiyorum ve yükseklik ve genişlik ayarını burada ayarlıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu bir kaydedip bakalım nasıl olmuş. F12'ye bastım ve sayfamı görün. Şimdi ben Erzurum'un üstüne geldiğim zaman tabii ki burada pop-up engeli var. Bunu biz yok ettiğimiz zaman Erzurum'un üzerine geldi. İşte Ankara'nın üzerine geldiğim zaman ve İzmir'in üzerine geldiğim zaman ve İstanbul'un üzerine gittiğim zaman gördüğünüz gibi hemen pop-up pencerelerim açıldı. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Örneğin Erzurum'da tıkladığım zaman, yani burada Erzurum etkinken on over, mouse over değil de on click, yani tıklandığı zaman on click tıklandığı zaman aç. Mesela kaydedip bakalım tekrar. Burada Erzurum'un üstünde el işareti çıkıyor ve tıkladığım zaman açılıyor. Aynısını diğerleri için de uygulayalım isterseniz. Ankara için de on click olduğu zaman, aynı şekilde İzmir için İzmir'e de on click, aynı şekilde İstanbul'a da on click ayarı yaparsam, F12'ye basarsam gördüğün gibi İzmir'in üstüne geldiğim zaman açılır. İşte Erzurum üstüne geldiğim zaman ya da Ankara üstüne gittiğim zaman fotoğrafların açıldığını görürüz. Arkadaşlar bu dersimizde hotspot alanının çalışmasını gördük. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.